Vardı tabii. Ben olacak halim yok.
Bak bak bak. Niye? Karısı da vardı, çocuklar da vardı.
Bu, bu selfie mi?
Nerede karısı?
Bu selfie mi? Niye, niye siz damadınızla selfie çektiriyorsunuz sormasayı?
Ya işte diyorum ya, telefonu yeni aldıydı.
E kızı nerede? Kızı da da kendi getireydi.
E niye onları gösterdim?
Ankara'nın Keçiören ilçesinde sıradan bir sabah yaşanıyordu. Herkes işe, çocuklar okula gidiyordu. Hayat olması gerektiği gibi devam ediyor gibiydi. Ancak o sabah kırk üç yaşındaki ev hanımı Cemile Özdemir üç çocuğunu ve eşini arkasında bırakıp bir daha dönmemek üzere ortadan kayboldu. Ne bir not vardı geride ne de bir iz. İlk başta herkes Cemile'nin başına kötü bir şey gelmiş olabileceğini düşündü. Ailesi kayıp başvurusunda bulundu, sosyal medya ilanları paylaşıldı ama Cemile'ye dair hiçbir iz yoktu. Günler geçtikçe korkular yerini çaresizliğe bıraktı. Annesi Azime Hanım kızının hayatından endişe ediyordu ve sonunda çareyi Müge Anlı'nın programına çıkmakta buldu. Canlı yayında gözyaşları içinde yalvardı. Kızım Cemile'yi arıyorum. Torunlarım annesiz kaldı, damadım perişan. Kızım eğer beni izliyorsan dön. Ne olur dön. Herkes sıradan bir kayıp vakasının peşindeyken canlı yayına gelen bir ihbar tüm Türkiye'yi şoke etti. Arayan kişi, Cemile kızının kocasıyla yani damadıyla kaçtı, beraberler, hem de uzun zamandır dedi. Bu cümle stüdyoda soğuk bir rüzgar gibi esti. Kimse böyle bir şeyi hayal bile edemezdi. Fakat birkaç gün içinde bu iddiaların doğruluğu ortaya çıktı. Programa ulaştırılan bazı fotoğraflar, sosyal medya mesajları ve otel kayıtları Cemile ile damadı İsmail'in uzun süredir bir ilişki yaşadığını gösteriyordu. Cemile'nin yirmi yedi yaşındaki damadı İsmail ile birlikte aylar öncesinden yakınlaştığı, gizli mesajlaşmalarla başlayan sürecin zamanla romantik bir kaçamağa dönüştüğü ortaya çıktı. Ancak bu sadece bir kaçamak değildi. Planlı, hesaplı ve açık bir kaçıştı. Cemile'nin eşi Ramazan Bey stüdyoya geldiğinde gözyaşlarını tutamadı. Ben ona yıllarımı verdim, zor zamanlarımız oldu ama hep birlikte atlattık. Bu ihaneti hak edecek ne yaptım ben, damadım gibi severdim o çocuğu diyerek hem şaşkınlığını hem kırgınlığını dile getirdi. Cemile'nin kızıysa yayına çıkmadı ama yazılı bir mektup gönderdi. Mektubunda şunları yazıyordu. Anne bana bunu nasıl yaptın? En mahremime, hayat arkadaşıma nasıl göz diktin? Çocuklarım şimdi hem babasız hem de anneannesiz. Ne ben seni affedeceğim ne de torunların. Bu sözler izleyenleri derinden etkiledi. Aile kavramı, sadakat, güven duygusu o an herkesin gözünde bir kez daha sorgulandı. Program ekibi Cemile'ye ulaştı. O ve damadı başka bir şehirde birlikte yaşamaya başlamıştı.
Yoğun tepkilere rağmen Cemile canlı yayına çıkmayı kabul etti. Stüdyoya girdiğinde salonda buz gibi bir hava esti. Annesi Azime Hanım gözyaşları içinde ona koşarak "Kızım, sen nasıl kendi kızının yuvasını yıktın, torunlarını hiç mi düşünmedin?" dediğinde Cemile oldukça sakindi. Yüzünde pişmanlıktan çok bir rahatlama vardı. Yıllarca taşıdığı bir yükten kurtulmuş gibiydi. Soğukkanlı bir şekilde konuştu. "Ben yıllarca sadece anneydim, sadece eş. Ama ben de bir kadınım. İsmail beni gördü, beni hissetti, sevdi." Salonda derin bir sessizlik oldu. O an herkes Cemile'nin bu sözlerinin ne anlama geldiğini düşündü. Bir annenin, bir eşin ve bir kadının aynı bedende nasıl üçe bölünebileceğini, Müge Anlı da dahil herkes şaşkınlıkla bu olayın nasıl bu noktaya geldiğini anlamaya çalışıyordu. Programda yer alan uzmanlar bu tür olayların arkasında yalnızlık, değersizlik hissi ve yıllar boyunca bastırılmış duygusal ihtiyaçların yattığını anlattı. Cemile evliliğinde kendisini değersiz hissetmiş, eşiyle bağı kalmamış, çocuklarını büyütmüş ama kendine ait bir alan yaratamamıştı. İsmail ile arasında oluşan bağ ona yeniden görülme ve önemli hissetme duygusunu yaşatmıştı. Ancak bu ilişki sadece kişisel bir tercihten ibaret değildi. Bir aile yıkılmış, üç çocuk annesiz, bir kadın kızsız, bir adam karısız kalmıştı. Cemile, yayında dönmeyeceğini, ailesiyle bir daha görüşmeyeceğini net bir dille söyledi. "Ben artık geriye dönmeyeceğim. Herkes beni yargılıyor ama kimse yıllardır ne yaşadığımı bilmiyor. Yeni bir hayat kuracağım" diyerek stüdyodan ayrıldı. O gün ekran başında milyonlarca kişi izledi bu sahneyi. Kimileri Cemile'yi yargıladı, kimileri ona hak verdi ama herkesin aklında aynı soru yankılandı. Bir kadın nasıl olur da kendi kızının eşiyle böyle bir ilişkiye girebilir? Cemile ve İsmail şu an farklı bir şehirde birlikte yaşamaya devam ediyorlar. Cemile'nin eşi Ramazan Bey boşanma davası açtı. Çocuklar dedeleriyle birlikte yaşıyor. Psikolojik destek alıyorlar. Kızı ise annesini hayatından tamamen sildiğini söylüyor. "O benim annem değil artık, benim hayatımda yok" diyor. Bu hikayede kazanan yoktu. Herkes kaybetti. Bir kadın geçmişindeki kırıkları onarmak isterken daha büyük kırıklar yarattı. Bir damat karısını değil kayınvalidesini seçerek ailesini dağıttı. Bir aile bir daha asla toparlanamayacak şekilde parçalandı. Bu olayda sadece aşk değil, güven, sadakat ve aile bağları da ihanete uğradı. Bu olayda sadece aşk değil, güven, sadakat ve aile bağları da ihanete uğradı. Bu bir tercih değildi yalnızca. Aynı zamanda yılların birikimiyle şekillenen kırgınlıkların patlamasıydı belki de.
Ancak unutulmaması gereken bir gerçek var. Her seçimin bir bedeli vardır. Cemile bir hayat seçti ama geride bıraktıkları o hayatın ağırlığını gölgede bıraktı. Peki siz olsaydınız ne yapardınız? Aşk her şeyi mazur gösterebilir mi? Bir anne kızının yuvasını yıkacak kadar kendi arzularının peşinden gidebilir mi? Sadakat mi daha değerli yoksa mutlak özgürlükle gelen mutsuzluk mu? Ya da bu sadece nefislerin oynadığı karanlık bir oyunun sonucu muydu? İnsan bazen sevilmek ister, bazen fark edilmek ama değer görmek, sevgi uğruna onurdan vazgeçmek midir? Aile sadece kan bağı değil, güvenle kurulan görünmez bir köprüdür. O köprü bir kez yıkıldığında geride kalanlar hep enkazla yaşamak zorunda kalır. Olay Files kanalında bugün bir ailenin çöküşünü ve ihanetin gerçek yüzünü konuştuk. Bu hikaye belki binlercesinden sadece biri ama her biri bize bir şeyi hatırlatıyor. Gerçek olaylar hayal gücümüzden daha serttir. Ve bazen hiçbir senaryo hayatın yazdığı kadar sarsıcı olamaz. Unutmayın, her ihanet bir iz bırakır. Her sessizlik bir çığlığın habercisidir. Bu kanal sessiz çığlıkların sesi, karanlıktaki gerçeklerin arşividir. Abone olmayı, yorum yapmayı ve bu yaşanmış hikayelerden çıkarılacak dersleri paylaşmayı unutmayın. Çünkü sadece dinlemek yetmez, anlamak, hissetmek ve belki de farkında olmak gerekir. Çünkü bazen en büyük ihanet en çok güvendiğimiz kişiden gelir. Ve o an geldiğinde sadece bir kalp kırılmaz, bir ömür dağılır.